Fark var. O yüzden ben saat dörtte yayın açacağım. <laughs> Amına koyayım, gene hayatım bir sık skill. Ama onlar da beş olacak mantıken gene.
Hayır lan hayır hayır. Gene beş beş.
Ulan bir saat önce mi?
beş beş.
Kanka benim Kıbrıs saati dört.
Aa.
Onlar beş.
Biz altı mıyız?
Ha, aa aynen lan.
Hayır biz dördük.
Bize bir dakika bize ara bir saat fark mı var
Türkiye bir saat ileride.
Var.
Kıbrıs'ta?
Türkiye bir saat ileride aynen.
Geride mi? Geride mi?
Ana Y M T ikiymiş lan hakikaten.
G M T bir. Ha Türkiye'ye göre bir.
Hayır hayır biz iki biz Aynen.
Evet evet. Evet bizde iki.
Sizin iki oluyor aynen.
Doğru. Bizim iki oluyor. G M T iki oluyor. Değil mi?
Aga be.
Kardeşim.
Gene biliyorum ha.
<laughs> İki saat.
Bu Las, bu Las Vegas kanı bende duruyor halen daha. Şu Amerika'nın vizesi bende duruyor halen daha.
İki saat önceden yayın açacağız.
Bu Amerika'nın kanı.
<laughs> Nerede bu insanlar?
Ben iki saat öncesi açarım arkadaşlar. Zaten bildiğim geliyor. O tiki de açarsanız olur biter. Tamam kardeşim.
İyi.
Bak bak bu çocuğu alıyorum ha. Bu çocuğu alıyorum.
Kim o ya?
Büşra ile oynamadığı sürece alırım.
Mor mi?
Büşra oynama. Büşra ile oynama kardeşim. Artık e-spor oyuncususun. Yok. Kızlarla oyun yok. Gerçek bir hayat var burada Morde. Morde ilk transferimiz. Quit değil kardeşim. Yapıyorsun dikini. S iki G Morde. Bak. Bak Allah'ın işine bak. G iki G var karşıda. Anladın mı? Allah'ın işine bak sen. Sen Allah, bunların hepsi bir işaret arkadaşlar.
Var var bir G'lik var.
Anladın mı? Bunlar bunlar hadi Ozancığım sen git bu transferi şimdi sen gider diğer takımlara söylersin. Git çok izleme onları.
Kardeşim ben ayarlayacağım sana. Öpüyorum sizi.
Öptüm hadi kendine iyi bak.
Aydın yarın görüşürük.
Hadi canım hemen.
İyi geceler.
Tamam tamam. Takımı ben bu arada ciddi ciddi takım kuracağım. Umurumda bir deneyeceğim yani. İnternet kafe açmaktan iyidir. Ya da karma pub. Alındın. Alındın Mordeciğim, alındın. Fazla şov yapma. Yok bu kofini tekrardan oyuna sokup. Kardeşim bu çocuk bak yapıyor. İşimize yarar turnuvada güzel. Ne diyorsun Emir?
Başarılı abi.
Yok bu çocuğun Miramar'dayken Erencil'ler ışınlanması hareketlerle. Ben bu oyuncuların da çok güzel oyuncu olacağını kanıtlayacağım arkadaşlar. Olmadı kör cerrahı falan da transfer ederiz. Çocukların scrim hatta şey ya, emülatör Fatih Ligi. Yeter zaten o scrim.
<laughs> Değil mi abi?
<laughs> Yeter zaten anasını satayım. Abu maşalları falan bir tavalasın. Tamam o zaman oldu. Turnuvada iyiyiz. Ne yapacak bu? Oy! Süper hareket. Süper hareket.
Kardeşim. Yapıyor bu çocuk bu sporu. Bak. Tamam, ses kasmayı da çok iyi biliyor bu çocuk. Güzel. Tamam. Çocuğa bir yorum atalım hemen. Ee, en yeniler. Kardeşim. C takımına hoş geldin. Tamam. Oldu bence bu çocukla işimiz. Oldu oldu. Güzel. Bakalım ne kadar teklif para isteyecek. Halledeceğiz. Paralar peşin kardeşim. Bir aylık ödeyeceğiz. Öyle öyle gideceğiz. Bir altı aylık sözleşme.
Ciddi ciddi takım mı kuruyor?
Ben kuracağım amına koyayım ya. Canım çekti, kuracağım. Seni de var ya takıma çaycı olarak alacağım anasını satayım. Gel.
Olur abi. Ayda beş K'ya çalışırım.
Tamam. <laughs> Influencerlık yaparsın içeride. Çayı nasıl döküyorum. Arkadaşlar işte bu bendeki suluk. Yukarı kaydırıp alabilirsiniz.
Vlog çekerim abi.
Aynen. Neydi bu? Morde.